Merhaba arkadaşlar, BerSel'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün on iki kilo domates aldım. Çok ucuza buldum. Ve e, musakka yapacağım. Patlıcan aldım. Biberlerim vardı. Yemeklik e, melemen yapacağım. Kışlık. Kavanoza koyup ve yemeklik e, domatesler yap-, e, pişireceğim. E, yemeklere ilave edebilmek için kışın. E, onları da kavanozlayacağım. Evet, bunların hepsini şimdi bir kısmını rendeleyeceğim, bir kısmını doğrayacağım. Öyle karışık pişireceğim. E sonra işte e, melemenliği yapacağım. Sonra e, yemeklikleri yapacağım. Öyle. Şimdi e, ben bunlara başlayayım. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Ben domateslerimi doğradım. Bir kısmını rende, kasasını işte e, altı kilo domatesi bir kısmını rendeledim. Bir kısmını da doğradım. Küp küp ince şekilde. Yani küçük şekilde. Burada da yağım var. Yarım çay bardağı. Ve içine bir yemek kaşığı kırmızı biber koyacağım. Evet, cızlamaya başladı. Bu esnada domatesleri ilave edeceğim. Ay, olamaz. Yarısını dışarı mı kaçırdım? Evet, domateslerimiz kaynıyor. Güzel eriyorlar, eridiler. Ka- Kasanın ikisini de yaptım ben. Ee, bir kas, e, kavanozladım. Evet, benim domateslerim, e, kışlık e, kavanozlarım doldu. İki kasa kullandım ben domates. altışar kilodan on iki kilo. Bir kasada beş kiloluk vardı, o dallı domates. O biraz daha iyiydi. Evde de domatesim e, azdı. Onu yemeğe bıraktık. Yani e, kul-, mutfakta kullanmak için dolapta bıraktık. E, iki kasasını da e, böyle yaptım. Evet arkadaşlar. Bunlar böyle e, küçük olanlar e, yemeklik, yemeklerin içine. E, büyüklerde, e, büyük kavanozlarda, geniş olanlarda menemenlik. Evet, kışa hazır. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atın, videomu izleyin. Hoşça kalın.